Merhaba çocuklar. Şimdi paydaları aynı olan kesirleri toplama ve çıkarmalarını göstereceğiz. Şimdi önce bakıyorum, paydalar hepsi aynı. Paydalar farklı olsa çünkü başka bir kuralı var onun. Paydalar aynıysa kesir çizgimi çizdikten sonra aynı şekilde paydamı 5 yazıyorum. Paylarıma bakıyorum şimdi, hepsi farklı. Toplama yapıyorum sadece. 7 ile 4'ü topladım 11, 2 ekledim 13. Bu kadar basit. Şimdi bilinmeyen bir toplamayı bulalım bakalım. Toplama işleminde bilinmeyeni bulma. Paylar, paydalar hepsi aynıysa ben paydamı direkt yazıyorum. Paylara geldim. 3 ve 2'yi topladım 5. Ama benim sonucum 9 bölü 4 çıktığına göre 5'in üzerine kaç eklemem gerekiyor 9'a tamamlamam için? 4. O zaman bilinmeyen 4 bölü 4'tür. Şimdi çıkarma işlemine gelelim. Çıkarmada da aynı şekilde paydalar eşitse paydayı aynı şekilde yazıyorum. 6. Payları da çıkartıyorum. 7'den 4 çıktı 3. 3'ten 1 çıktı 2. Demek ki benim sonucum 2 bölü 6. Bilinmeyen olarak da gösterdim bir tane. Paydalar aynıysa ben direkt paydamı 5 olarak yazdım. Sonucum 2 bölü 5 çıkacakmış. Bir tane de bilinmeyenim varmış. 9'dan 3'ü çıkardım 6. 6'dan kaçı çıkarmam gerekiyor? 2 olsun 4. O zaman benim bilinmeyenim 4 bölü 5'miş. Şimdi bir tane daha örnek vereceğim. Toplama ve çıkarmada bilinmeyeni bulma. Karışık olsun bu da. 3 bölü 4 artı 5 bölü 4 parantez içerisine aldım. Eksi 2 bölü 4. Burada da aynı şekilde paydalar eşit olduğu için paydamı direkt yazıyorum 4. Paylarıma bakıyorum. 3 ile 5'i topladım 8. 2 çıkardım 6. Sonucum 6 bölü 4. Bir tane daha örnek vermek istiyorum bununla ilgili. Bilinmeyen olsun bir tane. Şuradaki bilinmeyen olsun mesela. 7 bölü 3 artı 2 bölü 3 parantez içerisine aldım. Eksi bilinmiyor. Sonucumda 4 bölü 3. Paydalar eşit olduğu için paydamı olduğu gibi yazıyorum 3. Paylara bakıyorum şimdi. 7 ile 2'yi topladım 9. Sonucum kaçmış? 4. Çıkarma işlemi olduğuna göre 9'dan kaçı çıkarmam gerekiyor 4 olsun diye? 5'i. O zaman bilinmeyenim 5 bölü 3'müş. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere çocuklar.